Hacamat, kupafix kupa ile vakumlama yöntemiyle kanda bulunan toksinleri yani pis kanı emerek vücuttan atma işlemidir. Hacamat için öncelikle hazırlık sürecinde hacamatın yapılacağı bölge hazırlanır ve cilt solüsyonla temizlenir. Daha sonra bardaklar cilde yerleştirilir ve kan alma işlemi başlar. Kan alma işlemi tamamlandıktan sonra bardaklar çıkarılır ve kişiye pansuman yapılır. Yapılan bu hacamat işleminin vücuda birçok faydası olduğu değerlendirilir.
Ben bir şey yapmadım.
Hacamatın faydalarının başında vücuttaki pis kanı temizlemesi ve toksinleri vücuttan atmasıdır.
O kadar hacamat yaptırdım, böyle güzel oluyormuş ama.
Tüm bu süreç kan akışının iyileşmesi sonucunda gerçekleşir.
Komik yani.
Ayrıca hacamat enflamasyonu azaltırken kötü kolesterolü de düşürücü etki sunar. Hacamat nasıl yapılır? Cilt üzerinde belirli bölgelerde vakum oluşturmak ve sonrasında kesik atıp kan alma olarak sonuçlanan hacamat, şu adımları uygulayarak yapılır. Uygulayıcı önce vücudun kupafix hacamat kupasının yerleştirileceği bölgesini hazırlar, cilt alkol ya da başka bir antiseptik solüsyonla temizlenir. Hacamat kupası yerleştirme. Uygulayıcı daha sonra emme oluşturmak için bir kupafix hacamat pompa kullanabilir. Ardından vakum oluşturması için cilde yerleştirerek kapları cilt üzerine yerleştirir. Kupafix hacamat kupaları birkaç dakika yerinde kalabilir veya farklı konumlara taşınabilir. Kan alma. Kupafix hacamat kupası yerleştirildikten sonra uygulayıcı deride küçük kesiler oluşturmak için bir neşter veya başka bir keskin alet kullanabilir, bu da kanın kupafix hacamat kupasına akmasını sağlar. Bu işlem ıslak kupafix hacamat olarak bilinir ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Kupafix hacamat kupasının çıkarılması. Kupalar yeterli bir süre yerinde kaldıktan sonra uygulayıcı bunları vakum vakumunu açarak çıkaracaktır. Kullanılan tekniğe bağlı olarak kupanın etrafındaki cilde bastırmayı veya emmeyi serbest bırakmak için özel bir alet kullanılabilir. Bakım sonrası. Kupalar çıkarıldıktan sonra uzman uygulayıcı cildi temizler ve delme bölgelerine kantaron yağı sürüp hacamat pedi ile pansuman uygular. Ayrıca bölgeye nasıl bakılacağı ve iyileşme açısından ne bekleneceği konusunda hastaya tavsiyelerde bulunabilirler.